Herkese merhabalar. Ben Özge Ayrancı. Bugün sizlerle konuşacağımız konu kardeş kıskançlığı. Aslında baktığımızda kardeş belki de bu dünyadaki en güzel şeylerden biri. Hep birbirine destek. Ve biz kardeş kıskançlığının temeline baktığımızda da aslında kardeşlerin birbirini istemesi değil. İşte biz iki çocuk olduk, üç çocuk olduk. Anne baba hala bir tane. Bunu nasıl paylaşacağız? Yani aslında hayata yeni giren bir kardeşin anne babayla paylaşmanın bir uyumudur bu. Uyum sağlama çabasıdır. Ve bu bir süreçtir. Ve sürecin getirisi olarak da kardeş kıskançlığı çok normaldir. Zaman zaman kıskanmalılar, zaman zaman rekabet de etmeliler ama hep ortak paydada, kardeşlikte buluşmalılar. Biz e, bazen anne babalardan duyuyoruz işte ay o hiç kıskanmadı, kıskanmaz diye. Çocukla görüştüğümüzde de aslında bu duyguyu hissettiğini anlayabiliyoruz. Çünkü kıskançlığın konuşulmadığı evlerde bu duygu anlaşılmaz. Çocuk kendini anlaşılmış hissetmez. Sonra ne olur? Kimsenin görmediği bir yerde ona vurur, bağırır ya da onu ezmeye çalışır sürekli. O yüzden biz istiyoruz ki kıskançlık da her evde mutluluk gibi, öfke gibi, kaygı gibi konuşulabilir bir duygu haline gelsin. Çocuk kendini anlaşılmış hissetsin, bu duyguyu çıkarsın, rahatlasın.